Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nonolive'da e, bağış atacağız. A, çok fazla atamayacağım. E, telefonda aslında çekmemiş otuz coin'im daha var. Onları da yapacaktım. Ya da kırk vardır. Onları da yapacaktım ama şu anda telefon yok. Babamın telefonundan yapıyordum ben. E, o yüzden şimdi bugünlük bu kadar ama ileride e, daha iyi atarım. Şu e, yani üsttekileri atmayacağım, buradakileri at, atmayacağım. Çünkü bunların durumu çok iyi ben. Böyle desteğe ihtiyacı olanları atacağım. bin takipçiden iki bin çanta. Vay. E, kupa kasıyoruz. Hı, on altı bin kupa, yirmi iki bin coins lazım. Bak örnek veriyorum bu. Selam. Desteğe ihtiyacın mı var? Ya çok atmayacağım çünkü diğerlerine de atmam gerekiyor. Selam. Çekilişe katılır, katıl. Çekilişe katıl. Ee, gerek yok kankam. Ben sana coin atayım mı diye soracaktım. İstersen attığım coin'le daha fazla çekiliş yaparsın. Evet dedi galiba. Şuna evet dedi.
Oldu mu?
Ya arkadaşla konuşuyoruz. Gerek yok. Ha, bu benim de. Olur tamam. Atıyorum. Bir tane kupa. Bir tane de like. Bir tane de ne atak? Bir de çay atalım. Hop. Hayırlı olsun kardeşim. Ben çıkıyorum. Ya çıkıyorum. Bye bye. Şimdi diğerine geçelim.
Cellat kuşum hoş geldin.
Ya bu yanlış yere girdik.
Gamer hoş geldin. Ambar açmayacağım, direkt ödül.
En alta B S oynuyorum. Aranızdan birine Brawl Pass. Ya buna gireceğim ama kesin yalan attığı için yok ya. Coins lazım. Bunu atmıştım. Kutu açıyoruz. Bir coins atana elli kere dokunuyorum. Nasıl ya? Yok ya, girmeyeceğim.
Uşağım. <laughs> Gelin uşağım. Byron'lu hesap vereceğim. <laughs> Byron. <laughs> Galiba yazamamış. Bansız yok mu el veren gelsin. Gelin oynayalım. Sizlerle buluşuruz. elli takip bir çanta. Hadi çanta atması için atalım diyecektim. Açık değil. Hileyle ya of, böyle yayınlar açmayın ya. Ya şuna nickini değiştirmeye çalıştıracağım. Başlığı değil. Ya ya da ben bunlarla uğraşmayacağım. Direkt atacağım rastgele. En alttakini atıyorum. En alttakini atacağım. Böyle aramaya gerek yok. En alta. Hadi hadi. En alta in. Tam bu kadar galiba. Yani bu gelen ekibin taş, tamam bak ben bunu atacağım. Selam kardeşim. Başlığı değiş değiştirirsen sana coin atarım.
Nasıl pardon?
Bakalım ne diyecek.
Selam kardeşim. Hesabına başlık istiyorum hesabına.
Evet, geldi.
Yemin et. Nasıl? Ne diyeceğim kardeşim, nasıl başlık değiştiriyor? Başlık değiştiriliyor.
Ya da yayını kapat.
Başlık nasıl değiştiriliyor kardeş?
Oha be kanka be.
Ha? Başlık nasıl değiştiriliyor?
Bak. On içkin sağında bir tane yer var. Yazı yaz.
Ama yemin et atacağına. Yemin et.
Atıyorum, yayını kapa. Tamam. Şimdi bir tane Leon atalım.
Yemin et. Yemin et.
Bir tane kupa atalım.
Hadi.
Bir tane de like atalım. Daha da atmayalım. Kapa yayını şimdi kardeşim.
Tam kapatıyorum. İlk at sen kapat.
Evet.
Oha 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 oha.
Tamam hadi kapa kapa.
Hadi. Kapatıyorum abi. Elen.
Hadi kapa. Abi demene gerek yok. Eşit yaştayız ya. Brawl Stars'ı yine oyun oynayalım. Gelene otuz taş, vallahi sessizim. Hmm, konuşsan yeter ve Discord diyor galiba. Montaj Stars için yayın on. Anlamadım ya onu.
Heh.
Arkadaşlar Konu Masya. Bakın Konu Masya kod da altta zaten.
Selam kardeşim.
Hadi gelin bekliyorum.
Şimdi bak bunun galiba coin'e ihtiyacı var. Ya ben atıyorum, güveniyorum kardeşim. Ya çok atamıyorum çünkü diğerlerine de atayım.
Konu Masya arkadaşlar gelin. Kanka aleykümselam.
Başka ne atayım? Bundan zaten atamam. Ya benim altmış coins'im vardı ya, keşke atsaydım. Ya atmasaydım başkalarına. Yayını açmadan önce, yani kaydı açmadan önce arkadaşlar ben bayağı atmıştım birilerine. Kardeşim hayırlı olsun. İyi yayınlar. Evet. Başka yere gidelim. Başka Brawl Stars yayını. Zaten belli kanka, Brawl Stars'tayız. Coins lazım. Bunu attım. Bunu hatırlıyorum. Bak bayağı böyle on yirmi falan. Ben bunları atayım. on bir K oldum. Günün uşağım lütfen. Bunu attım. Bunu daha demin attım. Çekiliş var, bir coin. Tamam gelin buna çekiliş için coin atalım. Kardeşim çekiliş yapman için sana coin atıyorum. Tamam çekiliş yapsın diye. Hem başka adamları da gider böylece. İki tane atalım şundan. İki tane de şundan atalım. Şimdi hayırlı olsun diyelim. Ya da iyi yayınlar. Bye bye. Hop, şimdi başkasına gidelim. Onunla inşallah çekiliş yapar. Hem herkese gider. Bir yani kendisine de bırakabilir, fark etmiyor. Sohbet ediyoruz, gel. İki kişi. Ben buna gidelim. Abo.
Yanlış yap.
Durun bunu sesini kısalım. Reis şarkıyı kapa... Lan yazamadım. Kapatır mısın? Telifli bir şarkı mı onu da bilmiyorum ama yine de kapatmasını istiyorum. Ya ben buna coin atayım direkt. Umurumda değil. Her gelene coin. Bu arada kupa attım. Bir de like. Bir tane daha atalım mı? Tamam yeter. Diğerlerinde iki tane daha gerisini atacağım. Ya oğlum. Ya iyi yayınlar B B. Şarkıyı kapatmasını istemeyeyim. Boş verin. Evet. Coin çekilişi. <laughs> Oğlum coin çekilişini Nonolive'dan da yapabilir de buradan yapıyor. Galiba çekiliş yapmayı pek bilmiyor.
Abi ya lütfen böyle yapmayın bakın. Böyle yaptığınızda ya ben bunun
Abo.
kardeşim yayın başlığını değiştirir misin?
Aslan kral sen. Klon bırak, klon bırak, klon bırak. İşte klon. Hadi bak klonlara inanıyorum.
Ya şimdi join atarım
Klon bırakırsan ne oluyor biliyor musun? Onlara vuruyorlar, sana vuramıyorlar.
değiştirirsen. Coin ya çünkü başka türlü değiştirmeyeceğini biliyorum.
Önüne geliyorlar. Hadi hadi Allah için klon bırak.
Sırf coin için değiştirecek ama ben biliyorum.
En azından sen ölmezsin. Bir bırak. Bir, bir, bir kullan, bir kere kullan.
Bak hayır diyecek, sonra bunu okuduğunda evet diyecek kesin.
Ne zarar olacak sana?
Değiştirmiyorum çünkü birazdan hesaplara taş çekeceğim.
Uf, değiştirmiyorum. Tamam kankacığım. Taş çekmeyeceğinden o kadar eminim ki. Şu ana kadar hiç görmedim ben. Ya öyle bir şey yaparım. Yeni mevzu oyunum gelin lütfen. yedi K kupaya doğru gelin kupa kasıyoruz. En alttakini atacağım. En alt. En alta inelim. Oralardan atacağım diyecektim. Bekle. Bir tane görmüştüm. Coins'i olan <laughs> atabilir mi? Tamam atarım ben. Oh my god. God mı? <laughs> Bayağı attım. Hiç bakmadan attım. Bu arada arkadan kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Sonra bir tane daha atıyorum. Bakalım tepkisini merak edeceğim. Tepki de merak edilecek gibi değil. Çok arkadan çok ses geliyor. Tamam, an, tamam. İyi yayınlar diyelim. Evet. Şimdi son bir kişi açacağım bu dokuz coin'i. Zaten yani do-, benim de çok coin'im yok ya. Bansız yok mail ver. Bu arada arkadaşlar eğer Nono, Nonolive'dan yayın açabilirim. Aşağıya linkini koyarım Nonolive. Oradan e, isterseniz izleyebilirsiniz. Ne olur destek. Bunu hepsini atacağım. Ah be, yayın kapalı. Yayın kapalı olmasa atacaktım. İnsanları trollüyoruz. Gerek yok ya. Evet. B S gelene iki bin taş güne yiyeceğim. Of ya, böyle yapmaya gerek yok. Hadi gel reis, hesap dağıtıyorum gel. Hesap dağıtıyor da hesap inşallah onundur, ne diyelim. Ve zaten gelsin. Çekiliş yayını. Çekiliş yayını mı? Ya çekiliş yayını olduğunda şu şu gözüküyordu da. Neyse, o herhalde şu önceki çocuk gibi yapmıştır. Evet, gelen yüz yetmiş taş gelin Mortis love you. Çekiliş var bir coin. Ee, yeni sahne çıktı. Montaj Stars için yayın. Sessizim. En iyi beraber sohbet.
Tamam, bunu atayım ya.
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Selam. Selamımızı verdikten sonra bakın iki tane kupa at ya da bir ben altı tane şundan yapıştıracağım. Daha eğlenceli oluyor. Vallahi evet, coin'im de bitti.
Selam arkadaşlar. E, nasıl gidiyor?
Ee, iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor? Anlatın bakayım. Birazcık sohbet edelim. Nasıl gidiyor?
Sohbet zaten başlık koymuş.
Güzel diyor, gidiyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Reis.
Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. E, R Z M altmış sekiz yazarak da kanal
Evet, burada. <laughs> Horizon altmış dört, Horizon altmış sekiz.
daha dün yeni koyduk.
<laughs> Neyse. İsterseniz arkadaşlar bunu da destekleyebilirsiniz.
Daha dün yeni isim koyduk. O yüzden hemen doğrulanmış olmayabilir.
İyi yayınlar.
Bakın. Size hemen şöyle bir göz... Aa, kapatmayın.
Az kalsın kapatıyordu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Steam hesap çekilişi de yarın ya da bugün açıklanabilir. Görüşürüz. Zaten çok kişi katılmadı. Neyse, bay bay.